Hiç Roma askerlerinin bugünün standartlarına göre ne kadar kazandığını merak ettiniz mi? Antik ekonomi dünyasına dalalım ve lejyonların modern dolar cinsinden nasıl biriktiğini görelim. Öncelikle Roma ordusunun bel kemiği, lejyonerler veya düzenli piyade askerleri. Bu adamlara sadece bir kılıç ve kalkan verilmedi. Disiplin, tehlike ve evet, maaş dolu zorlu bir hayata imza attılar. Antik dönemde ortalama bir lejyonere yılda yaklaşık iki yüz yirmi beş denarius ödeniyordu. Peki bu bugünün parasıyla ne anlama geliyor? Yüzyıllar boyunca enflasyon ve ekonomik değişikliklere göre ayarlandıktan sonra bu kabaca yılda yirmi bin A B D dolarına eşdeğer. Aldıkları yiyecek, barınak ve tıbbi bakım gibi diğer avantajlar göz önüne alındığında hiç de fena değil. Peki ya yüzbaşılar? Bunlar, yaklaşık seksen kişiden oluşan bir bölüğe komuta etmekten sorumlu deneyimli liderlerdi. Bir yüzbaşının maaşı, hayati rollerini ve uzmanlıklarını yansıtarak önemli ölçüde daha yüksekti. Yılda on üç bin beş yüz denarius'a kadar kazanıyorlardı. Şimdi miğferlerinize sıkıca tutunun çünkü bu bugün yaklaşık bir virgül iki milyon A B D dolarına dönüşüyor. Evet, doğru duydunuz. Yüzbaşı olmak sadece prestijli değil, aynı zamanda oldukça kazançlıydı. Şimdi tüm lejyonlara komuta eden generaller veya legatlar hakkında konuşalım. Bu üst düzey yetkililerin maaşları tavan yapmıştı. Tarihi kayıtlara göre bir legat yılda yaklaşık kırk bin denarius kazanabiliyordu. Bugünün parasıyla bu göz sulandıran üç buçuk milyon A B D doları. Bu tür bir parayla, tıpkı bu generallerin bazılarının sahip olduğu şık sahil inzivalarına benzer şekilde, modern İtalya'nın güneşli kıyılarında lüks bir villa satın alabilirsiniz. Peki maaşlardaki bu büyük farklar neden? Roma askeri hiyerarşisi keskin bir şekilde tanımlanmıştı. Kişi ne kadar çok sorumluluk ve risk alırsa, ödül o kadar yüksek olur. Modern kariyer yapılarından çok da farklı olmayan bir ilke. Ama bunu şekerle kaplayalım. Bir Roma askeri olarak hayat zordu. Maaş cazibesinin ötesinde, sert koşullar, acımasız savaşlar ve sürekli ölüm riskiyle karşı karşıya kaldılar. O halde ücretler, onların istikrarlı hizmetleri ve Roma'ya olan bağlılıkları için bir tazminat olarak görülebilir. Bir dahaki sefere Roma lejyonları hakkında bir film izlerken veya kitap okurken, bu askerlerin yaşamlarında büyük rol oynayan ekonomik dinamikleri hatırlayın. Mütevazı bir şekilde maaş alan lejyonerlerden milyon dolarlık generallere kadar her biri, tarihin en zorlu askeri makinelerinden birinde çok önemli bir rol oynadı.
Zamanda geriye doğru bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkürler. Tarihin ve paranın nasıl kesiştiğiyle ilgileniyorsanız, beğenmeyi, abone olmayı ve bir sonraki keşfetmek istediğiniz tarihsel maaş karşılaştırmasını aşağıya yorum yapmayı unutmayın.